Değerli konuklarımız, değerli genç İ H H başkanımız, değerli İstanbul İ H H başkanımız ve
Bu toplum sömürgeleştirilmedi. Ben sömürgeleştirilemedi diyorum bazen ama o sürçme, lisan sürçüyor bazen değil. Sömürgeleştirilmedi. Bilinçli olarak sömürgeleştirilmedi, işgal edilmedi. Yani inanılmaz bir şey. otuz tane, otuz beş tane şehit görüyorsun. Adamlar başka havalarda. Lütfen dikkat edin. Bakın şu an dünya çok büyük bir felaketin eşiğinden geçiyor.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا.
Yani o teknoloji e, atılımına ilişkin, yani o teknoloji e, ne diyelim e, toplantısındaki yapacakları sunumlara ilişkin, e, çalışmalara ilişkin acayip bir heyecan vardı. Yani mesele maddi bir e, atılım yapmak falan değil. Yani maddi bir öncülük falan yapmak değil. Ben bu kardeşlerimizde dördünde de şunu gördüm açıkçası. Ee, tam inanmış adam, genç dört inanmış adam özelliklerini kesinlikle üzerinde barındıran e, insanlar. E, yani işte vefat ettikten sonra e, konuşuyor olmak kolay gibi gelebilir, değil. Yani onu bilin arkadaşlar. O kadar kolay değil. Ülkemizin özellikle genç kuşaklarının e, çıkmaz sokakların içine sürüklendiği, ateizmin, deizmin, eşcinselliğin, sapkınlığın, popüler kültürün köleliğinin eşiğine sürüklendiği bir zaman diliminde e, tam büyük bir karabasanın, karamsarlığın hüküm sürdüğü bir zaman diliminde aslında inanmış olmanın, inanmış genç adam olmanın ne olduğunu, nasıl bir şey olduğunu dolayısıyla bize göstermiş oldular. Yani o açıdan bıraktıkları o heyecan, o katışıksız iman herhangi bir şeyle ölçülemez. Onu söyleyeyim arkadaşlar. O inanmışlık ve adanmışlık, ben her, her zaman söylüyorum, o inanmışlık ve adanmışlık ancak gencecik e, kardeşlerimiz de olabilir. Ve ben M T O'da da bunu söylüyorum açıkçası. Yani ben en çok e, daha genç olanlardan ümitliyim. Yani özellikle liselilerden ümitliyim. Liseyi kurtarabilirsek, lisedeki çocukları kurtarabilirsek ülkenin belki kurtulması, önün açılması konusunda çok ciddi mesafe kat edebiliriz. Neden? Bunu M T O'daki talebe arkadaşlarım çok iyi bilirler. Bunu şöyle açıklıyorum. E, doğrusu o genç arkadaşların on yedi, on sekiz, on altı, on beş hatta yaşındaki arkadaşların, kardeşlerimizin boğazından daha az haram lokma girme ihtimali çok fazla olduğu için. Yani idrak kapı, yani haram, boğazından haram lokma girmeyen insanın idrak kapıları açılır. Dolayısıyla e, inancını, inan, inandıklarını hayata geçirmek için bütün her şeyi seferber edebilecek bir psikolojidedir. O yüzden tarihe baktığımızda da onu görüyoruz. E, büyük atılımların o genç insanların omuzlarında gerçekleştirildiğini görüyoruz. Yani İstanbul Fethi ilk aklımıza gelecek şey İstanbul Fethi'dir. Şakası yok yani bu işin. Tabii ki gençliği kutsamıyorum burada. Öyle bir şey yok. Ama gençliğin o su, su katılmamış halini, o e, tartışmasız, şeksiz, şüphesiz e, adanmışlık halini e, önemsemek gerektiğini düşünüyorum. İki, iki, daha fazla üzerinde durulması gereken mesele, gençliği kaybederseniz ülkeyi kaybedersiniz. Genç, o yüzden onu söylüyorum ben. Gençlerini ihmal edenler geleceklerini imha ederler. Madem Kur'an-ı Kerim bütün insanlığa gönderilmiş bir hidayet kitabı değil mi? Rehber. Yani hayatımızı yönlendirebileceğimiz yegane kaynak. Bu kaynak hayat rehberi. Dolayısıyla bu kaynak hidayet kaynağı. Bu kaynağı getiren Peygamberin aleyhisselam bunu bize öğretme yöntemi de var. Yani çeyrek asırda çeyrek asırda bütün Arabistan Yarımadası'nın Müslüman olması öyle kolay iş değil. Sıfırdan başlayan bir yolculuk. Dikkat edin. Sıfırdan başlayan bir yolculuk ve çeyrek asırda bütün Arabistan Yarımadası Müslüman oluyor. Hazreti Ömer'in Hazreti Ömer'in vefatına kadar olan dönemde otuz otuz beş yıllık e, dönemde, yani otuz beş yıllık dönemde İslam bütün medeni dünyayla buluşuyor. Bütün medeni dünyayla buluşuyor. Bizans, Sasaniler ve Yemen Krallığı. Ve Hazreti Osman'ın, e, Hazreti Ali'nin vefatıyla birlikte yarım asırda Bu çok önemli bir şey söylüyorum. Bakın yarım asırda doğuda Çin'e, Pasifik'e kadar, batıda batıda İberya Yarımadası'na, dolayısıyla Atlantik'e kadar yayılıyor. Yarım asırda. Yani dünya zaten buradan ibaret. Amerika diye bir yer yok. Var da yok yani. Bir şekilde dünya üzerinde hakimiyeti, e, ne bileyim etkisi falan filan yok. Yani Amerika'daki medeniyetler lokal medeniyetler. Yani yarım asırda bütün dünyaya, dünya genel anlamda yayılabilmiş ikinci bir din yok tarihte. Ha nasıl yayılmış? Nasıl yayılmış? Ticaretle yayılmış. Ticaretle. Buraya da dikkat edin. Enteresan bir şey. Yani Müslüman e, tüccarlar, e, ticaretle uğraşan insanlar nasıl insanlar ki? Nasıl insanlar ki? O insanların e, yani bir şekilde yaptıkları yolculuklar e, insanları dünyayı bambaşka bir yolculuğun eşiğine götürüyor. Bambaşka bir yolculuğun eşiğine taşıyor. Nasıl insanlar? Ha, inanmış insanlar, adanmış insanlar. Yani dolayısıyla e, yani inandıklarıyla e, yaşa, yaşantılar arasında herhangi bir bir çelişki yok. İnandıklarını hayata aktaran insanlar. İnandıklarını insanlığın hayatını kurtaracak şekilde hayata aktaran insanlar. Bu önemli bir şey. Bakın dikkat edin. Yani dolayısıyla Hristiyanlık İslam'dan altı asır önce tarih sahnesine çıktı. Ne oldu? Tutunamadı. Yani Grek düşüncesiyle temasa geçti. Yunan düşüncesiyle falan temasa geçti. Ne oldu? Beceremediler. Ellerine yüzlerine bulaştırdılar. Pagan, müşrik düşünce, müşrik, pagan, putperest düşünce Hristiyanlığı dönüştürdü. Ha ne oldu? Olan şeye bakar mısınız? Çok önemli bir şey söylüyorum arkadaşlar. Yani bu özellikle zihninizi acayip bir şekilde açabilir. Yani oradan büyük atılımları falan gerçekleştirebiliriz. Biz özgüvenimizi kaybettik. İki asırdır çok ciddi bir şekilde aşağılık kompleksi yaşıyoruz. Bu aşağılık kompleksi, ya aşağılık kompleksi başkasına karşı, Batılılara karşı aşağılık kompleksi yaşayan insanlar, toplumlar, kendine güvenmeyen, bizden adam olmaz diyen insanlar, toplumlar başkalarına nasıl öncülük edebilir? Böyle bir şey olabilir mi? Onun için aşağılık kompleksini yenebilmenin birinci şartı Müslüman olmaktır bu ülkede. Müslüman olduğunuz andan itibaren Batı'ya karşı beslediğiniz aşağılık kompleksini aşma imkanını yakalamış olursunuz. Bu çok önemli bir şey. Burası Müslüman bir ülke değil mi ya? Nasıl bir şey bu? İnsan çıldırası geliyor. Yani bunu sömürgeciler, böyle bir şey sömürgeciler isteseler yapabilirler miydi? Asla. Asla böyle bir şey yapamazlardı. Yani o yüzden ben net söylüyorum. Türkiye'de pozitivist, ezberci, sömürgeci bir eğitim sistemi var. Yani benim çocuğum alıyor, anaokulundan itibaren, ilkokuldan itibaren alıyor.
Ailesine, annesine, babasına, çocuklarına, e, pardon değerlerine, kültürüne, inançlarına yabancılaştırıyor. Yetmiyor, düşman hale getiriyor. Yetmiyor, ateist yapıyor, deist yapıyor, eşcinsel sapık yapıyor. Kaldırıp atıyor önüme. Pardon ya, burası işgal edildi de bizim haberimiz mi yok? Yani Türkiye işgal edildi de bizim haberimiz mi yok? Böyle bir şey olabilir mi? Olamaz. Yani dolayısıyla biz bu, bu halimizde kesinlikle uçuruma doğru sürükleniyoruz. Gençlerini imha edenler, gelecek ihmal edenler geleceklerini imha ederler. Gençlerini ihmal edenler geleceklerini imha ederler. Bu kadar net. Biz gençlerimizi ihmal mi ediyoruz? Kesinlikle. Yani benim e, kendi medeniyet dinamiklerim doğrultusunda kendi eğitim sistemimi kurmam lazım. Kendi çocuklarımı, kendi inançlarım, kendi ilkelerim, kendi ideallerim, kendi rüyalarım doğrultusunda yetiştirmem lazım. Başka türlü mümkün değil ki. Başka türlü mümkün değil. Yani işte memlekette yüzde on civarında İmam Hatip var. İmam Hatiplerin oranıyla ilgili acayip bir şekilde spekülasyon yapılıyor. Ya bir şey söyleyeyim. Bakın laikliğin ana vatanı neresi? Fransa. Fransa'da, Fransa'daki eğitim kurumlarının, orta dereceli eğitim kurumlarının en kaliteli, birinci sınıf eğitim kurumlarının Katolik Kilisesi tarafından kontrol edildiğini biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Katolik Kilise, Fransa en laik ülkesi, dünyanın en laik ülkesi. Bu, yani yani İngiltere'yi falan saymıyorum. Başka ülkeleri falan saymıyorum. Batı'daki ülkeleri falan saymıyorum. Böyle bir şey olamaz. Tamam mı?